Merhabalar efendim. Dadını Biliyemde Adı Nereden Geldi isimli programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Haciciğimle serpme kahvaltının adının nereden geldiğini anlatacağız. Hazır mıyız Haciciğim? Hacı. Hacı.
Hocam ben uyuyakalmışım, kusura bakmayın ya.
Kardeş yuxuyu al gel, bilirsen saherde program çekeceğiz ya.
Tamam hocam.
Evet efendim, biz vakit kaybetmeden serpme kahvaltının öyküsüne geçelim. Bir gün kırmızı başlıklı kız evde otururken anası bunu çağırmış. Demiş kızım kızım gel. Anası da bir sepette işte böyle külünçe, bəxsimet, kahvaltılık bir şeyler hazırlamış. Hacı.
O da demiş ki hoş mu erim, hoş mu erim?
Haciciğim bu bir önceki programdı. Lütfen ver kendini bu işe ya.
Tamam hocam.
Aa işte demiş ki baba sepeti al, anam gele götür. Aa gidiken de devşanlı yoldan gitme. Abi de efendime söyleyeyim kurda görünme, babaya da yakalanma. Daha bunlar böyle konuşurken babası içeri girmiş mi? Aa bunu görmüş, sinirlenmiş. Demiş nedir lan be, her şeyi anaya, bacıya, kardeşiye taşsan. Ben onlara mı çalışıyorum? E tabi kaynanan da kanlı bıçaklı ya. Buna da biliyor arvat. E kırmızı başlı kız ağlamaya başlamış. Arvat da demiş yeter. Nedir bu senden çektiğin? Bu mıkrızlığı nereye kadar? Yazık yani arvat bir parça bir şey yiyecek. Ha ben kardeşim arayam gelsin beni götürsün. Nedir demiş ya abi sepet mi zoruya gitti? İhtiyar bir şey yiyecek almış evin hayatına sepmiş onu. E onu sepene kadar kırmızı başlı kız demiş ki anne günah nimettir sepme. Sepme anne, sepme anne günümüze serpme kahvaltı olarak gelmiştir hacıcığım. Hacıcığım? Hacı.
Ha, okundu mu?
Okundu okundu selay okuna acık bir dur lo. Lo oğlum sen beyhut yatmışsan bir de ya.
Hocam uzun oturuyordum ben.
La nereye uzun oturuyordu neyse ben programı kapadım sonra konuşuruz. Evet efendim. Dadını Biliyemde Adı Nereden Geldi isimli programımızın yeni bölümünde görüşmek üzere. Aa şimdi kalk git yerinde yat.
Benim uykum yok hocam.
Uyku yok.
He.
E programda edgamlığına mı yatıyor oğlum?
Ben gözlerimi dinlendiriyordum hocam.
He lo. Tamam hele üst. He salla iyi salla iyi el salla. Konuşacak senden.